Efendim merhabalar. Pro Cycling Manager 2022 oyunundaki 5. videomuza hoş geldiniz. YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Evet, bugün de Türkiye, Yunanistan ve Slovakya topraklarındayız. Bakalım neler bizleri bekliyor olacak. Ama öncelikle Mart ayının sonuna geldiğimiz için Nisan ve Mayıs ayında nerelerde yarışmamız gerektiğini çözmemiz lazım. Yani şöyle bir bakıyorum da ya buradaki sanırım <laughs> evet, ben de diyorum niye buralarda hep X'ler mix'ler var. Tarihlere sonradan dikkat ettim. Tarihleri karıştırmışım. Hemen Mayıs, Nisan Mayıs aylarına bir bakalım. Nereler var? Oldukça yoğun gözüküyor aslında Nisan ve Mayıs ayları bizler için. Mevlana, işte Mevlana turu, Cumhurbaşkanlığı bisiklet turu. Başka bir döneme de bakmamız gerekiyor mu şu andan diye tekrar bir gelen maili kontrol ediyorum. Ancak sıkıntı yok. Burada birçok farklı tek günlük veya yarışlar olduğunu görüyorum. 18 ile 23 Nisan, 18-23 Nisan arasında belki bir yarış olabilir diye şu an araştırıyorum ama net bir şey bulamadım. Burada Tour de Alps var. 18-22 arası. Ona bir belki katılmak isteyebiliriz. Bizim çok bir şey yapabileceğimiz bir yarış değil. Oldukça fazlasıyla güçlü ekipler katılacaktır ama bizler de elimizden geleni denemek zorundayız tabii ki burada. Bakalım başarabilecek miyiz? Tour de Alps'e deneyeceğiz. Bunun dışında da zaten hani yine 9 Mayıs 14 Mayıs arasında bir boşluk var. Hani oralara belki bir şey koyabiliriz diye bakıyorum ama pek oralarda da çok uygun etaplar yok. Zaten 13 kişilik bir takım olduğumuz için de çok fazla da yoğun geçmemesi de aslında bizler için önemli. Buralarda olabildiğince para kazanmaya çalışarak hayatımızı idame ettirmeye çalışacağız. Bakalım başarabilecek miyiz? Hep birlikte izliyor olacağız tabii ki. Bugünkü etaplarla birlikte, bugünkü yarışlarla birlikte Mart ayını geride bırakmış olacağız. Yani aslında sezonun açılış dönemini geride bırakmış olacağız ve sezonda en hızlı, en hareketli dönemlere giriyor olacağız. Mayıs ve Nisan ve Mayıs aylarına. Tabii şu an kontinental seviyede olduğumuz için Giro, Tour de France gibi yarışlara katılma şansımız hiç ihtimal dahilinde değil. Ancak biz yine olabildiğince en fazla prestijli yarışlara girip oralarda bazı kapıları kazanıp yarışlar kazanmaya çalışacağız. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Hep birlikte görüyor olacağız elbette. Ben yani bilmiyorum, önceki videolarda da gözüktüğü üzere başarılı oluyoruz. Çoğunlukla böyle turlu yarışlarda.
En azından tırmanış kapısını falan alıyoruz. İlk ona falan girebiliyoruz. Evet, Manavgat yarışıyla başlıyor olacağız. Çok da zor bir parkur yok ama hani bizlerin de bir iddialı pilotumuz yok bugün. Erik Baska var zaten. Erik Baska hani bizlerin bela alısı resmen. Ne zaman böyle hafif bir kazanmaya yaklaşsak kendisi ön plana çıkıyor. Vitali Butz, Elşin Asadov, Ali Gurbanov, Mustafa Sayar, Christian Reliano, Halil Doğanay ve Serdar Anıl Depe ile yarışıyor olacağız bugün. Evet, bakalım Manavgat'ta neler başarabileceğiz. Finişe çok fazla mesafe kalmadan yakınlaştığımız dönemlerde bir tepeli arazi var görüyorsunuz. Hani yarışın ikinci yarısının başlangıcında. Orada belki bir şeyler yapabiliriz diye tahmin ediyorum açıkçası. Vitali Buts'la bu sefer kaçmak istiyorum. Kendisi düz yolda en kuvvetli olan sporcularımızdan birisi. Şu anki FPS droplardan dolayı kusura bakmayın lütfen. Hani başlangıçta neden öyle bir durum yaşandığını bilmiyorum. 163 kilometrenin üzerinde bir pistteyiz, bir parkurdayız. Oldukça zor bir parkur olduğunu söyleyelim. Evet, yarış son 15 kilometreyi gelene kadar arada hiçbir şey olmadı. Biz de Vitali Buts'la kaçışa gittik ama bir başarılı olamadık gördüğümüz gibi. Yarışın son düzlüğünde yine takım olarak birlikte olmak istiyoruz. Son 10 kilometreye geldiğimizde takım olarak, tüm takım olarak ön taraftayız. Bir sprinterimiz yok. Bu yüzden sprinterimiz olmadığı için sprint trenlerini bozacak şekilde yarışmaya çalışacağız bu noktada. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Baradura özelliği, yani düz yolda yani kuvvetli olan pilotlarımızı, pardon sporcularımızı kullanmayı deneyeceğiz. Son 7 kilometrenin içerisine girdiğimizde ön tarafta 4, 5, 6 Gurbanov en arkaya geçti. Tüm sporcularımız hala en önde gözüküyorlar. Burada da çok fazla sprint treni olan takım da yok gözüktüğü gibi. Bir küçük olsa da ihtimalimiz var yani. Son 5 kilometreye geldiğimizde ön taraftaki en önde bulunan 3 isim bizlerden. Hafif burada bir tırmanış var. Sağdan biraz atak yapmayı deneyen isimler oluyor. Sağ tarafta farklı bir kol var. Orada Süper Toto'dan birkaç ismin olduğunu görüyorum. Yunanistan şampiyonluk mayosuyla olan sporcu da orada. O da oldukça başarılı olduğunu görüyoruz Süper Toto'dan. Vitali Buts'la sprinte, yani tüm takımı sprinte göndermeyi denedim ama ana amacım tabii Vitali Buts'la denemek burada sprinti. Ön tarafta kalmaya çalışıyoruz. Son 1 kilometreye geldiğimizde ön tarafta hızlıca giden bir isim var. Oldukça da kuvvetli bir fark açtı. Burada yine ilk ona giremedik maalesef ki. Günün en büyük favorilerinden biri olan da Erik Baska da zaten yarıştan önceki ismini zikretmiştik. Yarışı kazanıyor. Bizler de ilk onu hedefliyorduk ama burada maalesef ki 11-12. olarak yarışı bitiriyoruz. Yine ilk ona giremiyoruz. Burada ilk onu hedeflediğimiz yarışta.
Bizler için hoş olmayan bir durum ama en iyi ikinci takım olarak gözüküyoruz. Bu sezon çok fazla şu ana kadar amaçlarımızı, hedeflerimizi tutturamadık. Bir sonraki yarışa geçelim. Hemen o da Türkiye'de Gündoğmuş yarışındayız. Burada Furkan Akçam, Sıddık Ertürk, Ata Karaberoğlu, Milenko, Kononenko gibi isimler bizlerle. Oldukça tırmanışı bol bir rotadayız. Bu sefer Mustafa ve Kononenko böyle başaltı favoriler olarak gözüküyor ama onların da işi oldukça zor, onu da söyleyelim. Ata, Onur ve Sıddık'ın fitness durumlarının çok yüksek derecede olduğunu görüyoruz. Onlarla belki bir şeyler yapabiliriz. Batuhan Özgür veya Onur Balkan eğer en sona kadar grup içerisinde kalabilirse belki sprintte bir şeyler deneyebilirler. 106 kilometrelik aslında görece kısa bir parkurdayız bugün. Gündoğmuş yarışındayız. Ön tarafta da Türkiye Şampiyonluk mayosuyla Mustafa Sayar ve Furkan Akçam'ın olduğunu görüyoruz. Biz hemen Furkan'la tabii bir kaçışa girmeyi deneyelim, bakalım neler olacak. Hızlı bir şekilde 20 saniye kadar çıkardı farkı Furkan. Bundan sonrasında da gitmeye devam edebilecek bir farkı açtığını söyleyebiliriz. Tabii yarışın başlangıcı oldukça düz bir yol. Hani burada çok fazla farklı şeylerin olmasının ihtimali yok. Yarışın bu kısımları önemli. Son 20 kilometresi tamamen yokuş yukarı neredeyse. Burada da Çiçek Oluk'ta bir tırmanış olduğunu görüyoruz. 1.9 kilometre 8.4 ortalamayla aslında oldukça sert bir yokuş olduğunu söyleyelim. Kısa ama sert bir yokuştayız. Şu an burası eleyici olabilir. Furkan'la son bu dakikaya kadar, hani son 15 kilometreye yaklaşıyoruz. Hala bir dakika kadar öndeyiz. Kuvvetli bir farklı önde olduğumuzu söyleyebiliriz ama Furkan'ın öyle tırmanış özelliği yüksek olan bir sürücü değil, bir sporcu değil. Bu sebeple çok başarılı olma ihtimali yok buralarda Furkan'ın. Arka tarafta Ata ve Sıddık'ın hani düz yolda kuvvetli olan isimlerimizin geriye düştüğünü görüyoruz. Kononenko da kendini iyi hissetmiyor sanırım ki ana gruptan biraz geriye doğru geldiğini gördük. Burada Onur Balkan ve Batuhan Özgür'ü buralarda görüyoruz. Kuvvetli durumda olduğunu görüyoruz. Mustafa Sayar da yine yarışçı kondisyonu geride olsa da, hani -1 olsa da buralarda olduğunu görüyoruz. Ve pelotonun da hani şuradaki görüntüye oranla hala 30 saniye diyor ama ön tarafı yakaladığında görüyoruz. Yani artık Furkan'ın yakalandığını söyleyebiliriz. Ön tarafta bir iki kişilik daha kaçış ekibi var. Onların da önünde sanırım yine bir kaçış ekibi var ya da yok. Yani alt taraftaki yazan da bizi kandırıyor olabilir. Evet, en önde şu an iki kişi kaldı ki onlar da yakalanacaklar. Finish'e, yani Gündoğmuş, pardon bu arada öncelikle Gündoğmuş zirvesine 10 kilometre kaldı. Finish'e de 10.6, yani yaklaşık arada 1 kilometre daha fark var. Son tarafında yine yokuş yukarı olduğunu hatırlatalım.
Evet, son 10 kilometre kapısını geçtiğimizde Mustafa Sayar, Onur Balkan, Batuhan Özgür ve Furkan Akçam'ın ön taraflarda olduğunu görebiliyoruz. Günün kalbur altı, yani baş altı pardon, kalbur altı ne ya, saçma sapan şeyler söyledik. Baş altı favorilerinden Kononenko'nun da geride kaldığını görüyoruz. Son 8 kilometreye geldiğimizde ön tarafta 20 kişilik bir ana grup kaldı. Bu grubun içerisinde favorilerin olduğunu ve Mustafa'nın da burada olduğunu görebiliyoruz. Bakalım Mustafa ile ilk ona girmeyi deneyeceğiz. Başarabilecek miyiz? Yarış kazanma ihtimalimiz oldukça düşük ama ilk 10 hedefimiz tabii ki. Son 6 kilometreye yaklaşıyoruz. Burada yine hafif bir tepeden sonra şöyle bir miktar iniş yapıp sonra yine bir kısa tepe çıkışı, sonra yine iniş ve en son finişe kadar ki tepeye çıkıyor olacağız. Burada son 5 kilometreye geldiğimizde hafif aşağı doğru iniyoruz şu an. Furkan, Onur, Özgür hala buradalar. Tekrardan bu peloton birleşti. Bir o önde 20, arkada 11 kişilik bir ekip vardı. Tekrardan burası 30 kişiye, 31 kişiye çıktı. Burada sert bir kısa olsa da sert bir tepenin olduğunu görüyoruz. Burada bazı kırılımlar oldu. Maalesef Mustafa bu kırılımlarda arka tarafta kalan ekip içerisinde kaldı. Ön tarafta bir 10 kişilik grup var. Hala yakalayabilir. Favoriler grubu bu arada bu 9 kişinin de. Gündoğmuş tepesi 1.1 kilometre %8,5 ortalama olduğunu görüyoruz. Oldukça sert, çok sert olduğunu söyleyebiliriz. Hani 1 kilometrede %8,5 çok yüksek bir oran. Ön tarafa yaklaşmaya çalışıyoruz. En azından ilk 10 içerisinde kalmaya çalışacağız. Mustafa ile ön tarafta gördüğünüz gibi, uzaktan gördüğünüz gibi finişi geçtiğini görüyoruz. Binanislavs Samulyano, Emret Svestat Bartsenk ikinci oluyor. Jaron Meyers de üçüncü olduğunu görüyoruz. TSG takımı da 3 sporcusuyla birlikte oradaydı. Biz de ilk 10'a giremedik. Hedefimiz olan Mustafa Sayar'la en iyi 13.lüğü alabildik. Takım olarak da 4. bitirebildik maalesef. Evet, bizim hep birlikte sevdiğimiz turlu yarışlara başlayalım. Yunanistan'a gidelim. İlk durak Yunanistan, sonra da bir Slovakya etabıyla bugünü tamamlıyor olacağız. Vitali Butz, Elşin Asadov, Mustafa Sayar, Christian Reliano, Batuhan Özgür, Halil Doğan ve Serdar Anıl Depe ile katıldık buradaki yarışlara. O aslında takımımız adına en güçlü takımlardan birisiyle buradayız. Hani şu ana kadarki başarılı olduğumuz şeylere baktığımız zaman işte Batuhan'la büyük başarılar elde ettik. Yine Asadov'la önemli başarılar elde ettik. Şu ana kadarki tek yarış zaferimizi bizlere getiren Kononenko'yu getirmedik ama yine de kuvvetli bir ekip olduğunu söyleyebiliriz. İlk etapta 163 kilometrelik iki tane yokuş kapısı olan kuvvetli sporcuların ön plana çıkacağı bir etap olduğunu da söyleyelim. Bakalım neler bizleri bekliyor. Sporcularımız da gelişmeye devam ettiğini de görüyoruz. Bir sonraki videoda da tekrardan training kısımlarını değiştiriyor olacağız. Burada Alpecin takımı belki biliyorsunuzdur. Alpecin Phoenix şeklinde bir Alpecin Deceuninck pardon. Bu sene Deceuninck oldular. Şeklinde bir takım olarak World Tour seviyesindeler. Onların genç takımının burada olduğunu gördük. Burada minik bir hata yapmışım edit esnasında, kusura bakmayın. Yarış başlangıcını göremedik ama yarış başlangıcında bir olay olmadı. Sonrasında bizler ikinci kategori tırmanış öncesinde Asadov'la kaçışa gittik. O kapıyı aldık. Şimdi de burada Azerbaycan şampiyonluk mayosuyla görüyoruz bu arada Asadov'u da. İkinci yokuş kapısına, ikinci seviye şeyden kategoriden yokuş kapısında Asadov'la ön sırada geçiyoruz. Birinci sırada geçiyoruz. Sonrasında son 10 kilometreye geldiğimizde oldukça hızlı bir etap olduğunu da söyleyelim. Sprint finish'e doğru gidiyoruz. Burada Batuhan'la birlikte bir şeyler yapmayı deneyeceğiz. Bütün kaçış ekibinde yakalandığını, artık peloton halinde ilerlediğimizi söyleyelim. Göz gözü de görmüyor. Tüm takımı ön tarafta toplamaya çalışıyorum ama maalesef başaramıyorum. Özellikle Christian Reliano ve Mustafa Sayar gününde değiller. Onu görebiliyoruz. Yarış kondisyonu gerideler ama Batuhan ve Vitali Butz kuvvetli durumdalar. Vitali Butz ön tarafta kaldığını gördük. Hani Batuhan ön tarafa doğru yaklaşamazsa belki Vitali ile bir şeyler deneyebiliriz ama Vitali ile bir şey deneyemesek dahi bugün güzel bir şey oldu ve Asadov'la birlikte yokuş kapısı mayosunu şimdiden kazanmış olduk. Tırmanış klasmanında birinci sıraya yerleşmiş olduk. Onu da söyleyelim. İki kapıyı da birinci sıradan geçtiğimiz için. Evet, son 2 kilometreye geldiğimizde yavaş yavaş finişe doğru yaklaşıyoruz. Finish için de geniş bir alan olduğunu söyleyelim. Son 1 kilometredeyiz. Ön tarafta sprint için kuvvetli isimler başladılar. Batuhan'la biz denedik ama çok önceden sprint başladığı için Timo Kileş çok rahat bir şekilde kazandı. Filippo Colombo ikinci, Hakan Alrust nasıl okunuyor bilmiyorum. Üçüncü sırada tamamladığını görüyoruz. Anfesin Phoenix Development Team'in bugünün hani en büyük favorisi olduğunu biliyorduk. Zaten onlar kazandı. Elşin Asadov'la biz de mayoyu sırtımıza geçirdik. Hemen ikinci etaba geçelim. Burada da yine iki tane yokuş kapısı olduğunu görüyoruz. Son tarafta yine bir tırmanış var ama yine toplu sprintle bitecektir büyük ihtimalle yarış. Rodes'tan Kalamuanos'a gideceğiz. Asadov kendini iyi hissediyor. Vitali Butz kendini iyi hissediyor. Bakalım neler olacak. Batuhan Özgür de günün en az beklenen favorisi olduğunu söyleyelim. Halil Doğan'ın da yine fitness peak'inin en zirve noktada olduğunu, yani fitness peak'ini yaşadığını görüyoruz. Fitness durumunda en zirvede olduğunu görüyoruz. Bakalım yarış içerisinde neler bizleri bekliyor, hep birlikte izleyip göreceğiz. Startı anında ben yine tabii Asadov'la kaçacağım. Çünkü amacım ön taraftaki yokuş kapılarını almak. Yokuş kapılarından ilk sırada geçmek ve olabildiğince fazla puan toplamak. Ön tarafta bir kaçış ekibi oluştu. Ben Asadov'u kaçışa gönderdim ama önü dolu olduğu için hemen sağ tarafa doğru yaklaştıkları için kaçış ekibine ilk kaçanların peşine hemen takılamadık. Bakalım burada neler olacak.
Ön tarafı yakalayabilecek miyiz? Yakalayabileceğiz gibi gözüküyor. Asadov kuvvetli bir kaçış. 2 gündür oldukça kuvvetli gözüküyor. Dün yarışı dinamik kondisyonu 5'ti, bugün 3. Niye bu şekilde sağa doğru yaklaşıyor oyun içerisinde karakterler bilmiyorum ama şu an öndeki kaçış grubunu yakalamıştık ama peloton onları o anda yakaladı. Bizler tabii yokuş kapısını alacağımızı söylemiştik. Yokuş kapısına yakın Asadov'la tekrardan kaçış yaptık ve ön tarafı yakalamaya çalışıyoruz. Önde de bir 4 kişilik kaçış grubu var. 1 dakika kadar önümüzde. 3. dereceden bir kapı. Hani önden ki herhangi birisi bizi geçme ihtimali yok. Ama hani bizler yine de puan almayı deneyeceğiz. Bakalım. Son 2 kilometresi yokuş kapısına yaklaşıyoruz. Burada aşağı doğru bir negatif eğim var. Sonra tekrardan yukarıya doğru çıkacak. Ön tarafa da hızlı bir şekilde yaklaşıyor aslında Asadov. 40 saniye, 39 saniye. Şu an hani oyun içerisindeki görüntüye göre yakaladı aslında. Şu an yakalamış gözüküyor ama maalesef oyunla <laughs> burada bize dalga geçiyor. Sonra bir anda tekrardan gördüğünüz gibi aradaki fark hızlı bir şekilde açılıyor. Biz buradan birinci sırada geçemeyeceğiz. Ama 20 puanla rahat bir şekilde ön tarafta olduğumuzu da söyleyelim. Hala birinciliğimizi koruduğumuzu söyleyelim. Evet, ikinci yokuş kapısına geldiğimizde ön kaçış grubunu yakaladık. Burada 5 kişilik bir kaçış grubu devam ediyor. Son 2 kilometreye geliyoruz. Burada bakalım yokuş kapısından birinci sırada geçebilecek miyiz? Hep birlikte izleyeceğiz. Son 1 kilometreye doğru yaklaşıyoruz. Son 1 kilometre kapısını geçtikten sonra Asadov'la bir atak yapıp kapıyı birinci sırada geçmeyi düşünüyoruz. Elbette burada bir atak denememiz var ama Asadov çok kuvvetli bir şekilde atağa kalkamadı. Yanındaki giden isimler çok daha rahat bir şekilde geçtiler. Bizler yine buradan puan alamadık. Elimiz boş dönmedik. 2 puan aldık. İkinci kategori olan bir kapı olduğu için 2 puan aldık. Reyliano'yla bu son taraflarda yine hani bizler buradaki en favori takım değiliz. Sonuçta Alpecin Fenix Development Team de burada. Onların kuvvetli sprinterleri var. Reyliano'yla biz son 15 kilometre kala bir hızlandırıp ön taraftaki sprint trenlerini yormak istedik aslında. Amacımız oydu. Takımı yine ön tarafta toplamak istiyorum ama olmuyor. Vitali Boots'un yeri gayet iyi gözüküyor. Burada hani diğer şeyleri yakalamak, neler olduğunu anlamaya çalışıyorum. Hani bir yandan da bu yarış içerisinde çok fırsatımız olmayacak. Ben diğer şeylerin ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Bu sağda solda bulunan sembollerin nasıl olduğunu anlamaya çalışıyorum. Evet, son 5 kilometreye geldik. Vitali Boots'un konumu oldukça iyi. Alpecin Phoenix'ten yine günün en büyük favorisi olduğunu söyleyebiliriz. Yine bu sarı siyahlı takım Eric Baska'nın takımı. Eric Baska burada mıydı ona dikkat etmedik ama onlar da sprinte katılmayı seviyorlar. Burada siyah mavili bir takım, siyah kırmızılı bir takım, beyaz turkuaz gibi bir takım ön taraflarda olduğunu görebiliyoruz. Vitali Boots'la ben bir sprint yukarı yokuş yukarı olduğu için kuvvetli olabileceğimizi düşündüğüm adına göndermek istiyorum. Vitali Boots da aslında kuvvetli gidiyor şu anda ön tarafta. Son 1 kilometre kapısına en önde girecek Vitali.
9 saniyede bir fark açtı. Bakalım burada neler olacak. Tabii sonrasına geçildi. Ancak hala burada bir farkla, belli bir farkla ön tarafta kaldığını görüyoruz. Üçüncü bitireceğiz sanırım. Bu da bizim için oldukça başarılı. İtalyan bir isim yarışı kazandı. Batuhan gerilerde. Nicola ve Aruti, Nelson Andreas Soto ikinci, Nicola birinci, Vitali Utz'la üçüncü oluyoruz. Bizim için çok büyük başarı. Hem mayomuzu koruduk hem de yarış içerisinde açıkçası podyum yaptık. Genel klasmanda da Vitali Butz'la 6. sıraya kadar çıkmış olduk. Elçin 22 puanla birinci sırada. Bolt Eiderbolt ismi adamın ne güzelmiş, Bolt Eiderbolt da hemen bizi takip eden isim ve takım olarak da klasmanda 3. sıradayız. Evet, son etap, 2 tane yokuş kapımız var 3. kategoriden. Bunlardan herhangi birini alıyor olmamız büyük ihtimalle mayoyu bize getirecektir. Burada hani son oldu ve elimizdeki diğer bisiklet şeylerini de denemek amaçlı ben diğer bisiklet işte frame'lerini, front wheel'ları, rear wing'leri kullanmak istiyorum takımca. Bir orada denemek yapmak istiyorum. Bakalım bir etkisi olacak mı açıkçası. Oyun içerisindeki etkilerini de böyle bir yandan anlamak istiyorum diyebiliriz. Evet, yokuş klasman mayosu şu an bizlerde. Bakalım korumayı başarabilecek miyiz günün sonunda? Bir tanesini almamız yeterli olur diye tahmin ediyorum. Kapılardan ikisi de 3. kategori olduğu için başarılı olabileceğimizi düşünüyorum açıkçası. Buralarda birkaç viraj olduğu için hemen kaçışa giremedik ama Elçin çok hızlı bir şekilde öndeki ikiliyi yakalayacaktır diye tahmin ediyorum. Elçin Asadov hızlı bir şekilde ön tarafı 4 kişilik bir ekip olarak yakaladılar. 22 saniye, 14 saniye, 12 saniye gibi bir fark gösteriyor. Bizler tempo yapmaya devam ediyoruz Elçin'le birlikte. Ancak pelotonda göndermeyecek gibi duruyor. Bu arada şu da var. Tabii Elçin Asadov elbette mayoyu şey yapabilir ama yarışın sonlarındaki o 3. kategori yokuşta bir şeyler yapabilirsek yine belki nasıl diyeyim şey de sağlayabiliriz. Vitali Boots'la bir ilk 5, ilk 3 genel klasmanda da kovalayabiliriz. Şu an için Elçin hani bir bayağı bir geride öndeki kaçış grubundan burada yakalandıktan sonra tekrar kaçış grubu oluşmuş. Biz Asadov'da onları yakalayamamıştık ama yokuş kapısına yaklaşırken son bir kilometre kala yine hızlanarak yokuş kapısına yaklaşmaya çalışıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Burada en az bir ismi yakalayıp geçeceğini düşünüyorum ben Elçin'in. Kuvvetli bir şekilde ivmeleniyor. Ön taraftaki isim ilk sırada geçti. Elçin bakalım birini geçecektir. Bu ismi geçecektir şu an önündeki. Onun önündeki ismi de geçemedik. Üçüncü sırada buradan geçti ve 2 puan almayı başardı.
Either Bolt, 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 Either Bolt bizim en büyük rakibimiz olarak gözüküyor yokuş kapılarında. Ona da çok puan vereceğimizi düşünmüyorum bu noktadan sonrasında. İkinci yokuş kapısına doğru yaklaşıyoruz. Bu arada yarış içinde son 15 kilometre olduğunu söyleyelim. Son 3 kilometre içerisindeyiz yokuş kapısı içerisinde de. Asadov ön tarafta, hemen yanında Bolt Either Bolt var sanırım. Yok pardon. Mazuki varmış. Ben aynı takımda mayoları karıştırmışım takımların. Aynı takımdan olduğunu tahmin ediyorum ben onların. Buradaki hemen Mustafa Sayar'ın hemen sol önündeki isimmiş. Ben mayoları karıştırdım burada dediğim gibi. Elçin burada hani ön tarafa gitsin alsın puanları diyorum ama olmuyor. Bolt Either Bolt da deniyor ama başaramıyor. Bizler de burada ikinci sırada geçip 4 puanı alıyoruz. Önümüz kapalı olmasına rağmen. Bu şekilde 12 puan farkla mayoyu garantiliyoruz. Elçin Asadov'la, bu da bizler için oldukça büyük başarı. Çünkü buradan da güzel bir para kazanacağız. Son 10 kilometreye yaklaşıyoruz bu arada. Takımımı da ön tarafa toplamak istiyorum. Vitali Buts'la kaçış yapıp hafif bu iniş esnasında belki bir fark yakalayabilirim diye tahmin ettim ama ön tarafta tempo çok yüksek. Bu yüzden buna izin vermeyeceklerini düşünüyorum. Böyle bir şey de denemedim. Yarışın sonuna doğru belki yine bir ikon yapabiliriz. En azından etap içerisinde bir ikon yapabiliriz diye. Bunu da çok zorlamak istemedim. Evet, son 5 kilometreye yaklaşıyoruz. Ön tarafta hala bu kırmızı beyazlı takım tempo yapıyor. Erik Baska'nın takımı olduğunu bildiğimiz sarı siyahlı takım da temposuna devam ediyor. Ön tarafta Mustafa Sayar ve Vitali Buts'u görüyoruz. Benim diğer sürücü sporcularım ön tarafa gelmiyorlar. Oldukça da geniş bir yolda ilerlediğimizi de söyleyelim. Son 3 kilometre içerisindeyiz. Geniş bir yolda ilerliyoruz. Sprint trenleri kuvvetli diğer takımların. Vitali Buts'la ben tabii ki bu kadar erkenden kapıyı açmamın sebebi oldukça hızını koruyabilecek şekilde ilerleyebiliyor olması. Vitali Butz tabii burada çok hızlı bir şekilde hızını koruyabiliyor ama elbette sprinterler, saf sprinterler çok çok daha hızlı şekilde hızlanıyorlar. Lukas Kubis, Nelson Andres Soto, Soto'nun ikinciliği oluyor. Nikola Ventuatri de üçüncü oluyor. Ama genel klasmanda Nikola kazanıyor. Andres ikinci. Bizler de yine ikon yapmayı başarıyoruz. Elçin Asadov'la mayoyu kazanıyoruz. Özgür Batuhan 12. sırada bitiriyor. Takım sıralamasında da 11. sıradayız ama çoğu takım aynı puanda olduğunu söyleyelim. Evet, Andre Mobil yarışına geçiyoruz. Slovakya topraklarındayız bu sefer. Yine oldukça topraklı, inişli çıkışlı bir rota var. Ama sonu düz ve bir topraklı rota olduğunu söyleyelim. Birkaç tane kaldırım taşı ile geçeceğimiz, pave yollardan geçeceğimiz kısım olduğunu da belirtelim. Ön tarafta bir isim olduğunu görüyoruz bizlerden. Kim olduğunu şimdi başlangıçta anlayacağız. Onur Balkan'mış. Şimdi genelde şu ana kadar Kaçışların başarıya ulaştığını sadece Kononenko ile gördük. O etapta sadece kaçışlar başarıya ulaşmıştı. Bu yüzden kaçışların çok kuvvetli olduğunu söyleyemem. Onur Balkan en öndeki ismimiz olduğu için onunla kaçış yapmayı denemeyeceğiz. Çünkü yarış sonu düz bir etap ve biz Onur'la ilk 5'e girebiliriz. Bu yüzden kaçışlara girmiyoruz. Zaten kaçışta olmuyor. Son 15 kilometreye yaklaşırken Kononenko ile bir deneme yapıyoruz. Bu arada aradaki tüm iniş çıkışlardan sonra biz ön tarafta Kononenko, Batuhan ve Onur'la kaldık. Sadece 3 isim ön tarafta kaldı. En kuvvetli 3 ismimiz takımımızın bugüne kadarki performansları dahilinde en kuvvetli 3 ismin olduğunu söyleyebiliriz takımımız içerisindeki. Kononenko ile birlikte bir kaçış grubu içerisindeyiz şu an. Ve pelotondan da o 20 saniye yakın bir öndeyiz. Burada çok garip bir rota olduğunu söyleyebilirim. Hani Ertürk bizden 7 dakika kadar geride ama şu an o grupla birlikte gidiyoruz. Gerçekte böyle bir yarış var mı gerçekten? Böyle şeyler yaşanıyor mu? Merak ediyorum. Televizyonlarda yayınlandığını düşünmüyorum tabii kontinental seviyede bir yarışın. Bu durumlarda son 10 kilometreye doğru yaklaşıyoruz. Kononenko'nun kaçışı yeterli olmadı ve peloton ön tarafı yakaladı. Onur Balkan ve Batuhan Özgür'ün bu grupta olması bizleri sevindiriyor tabii ki. Ancak hani baktığımız zaman da bu iki ismin de Onur Balkan, Batuhan Özgür gibi isimlerin de gücünün kalmadığını görüyoruz. Kononenko'nun hala belli bir staminası ve yine kırmızı baranında iyi bir oranda dolu olduğunu söyleyebiliriz. Ama saf sprinterler tabii ki daha kuvvetli olacaktır. Arada çıkan kapılar sizleri yanıltmasın. Hala 7 kilometreye yakın bir mesafe var. Son 6,5 kilometreye doğru yaklaşıyoruz. Bakalım neler bizleri bekliyor. Finish'in de nerede olacağını görmüş olduk bu arada. Yine burada bir pave yoldan geçiyoruz. 800 metre oldukça basit düzeyde bir pave yol olduğunu söyleyelim. Evet. Son 5 kilometre içerisindeyiz. Şu an son 4 kilometredeyiz. Burada yine Kononenko ile ön tarafı bir hızlandırıp gitmeyi deniyor olacağız. Köprüden son defa geçiyoruz. Son 3 kilometre. Kononenko ile bir atak deniyoruz. Şu an hızlanmayı denedik. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Önümüz tabii diğer arkadaki gruplardan dolayı biraz kapanıyor. Son 2 kilometredeyiz. Niye bu son 2 kilometredeyken orada son 1 kilometre kapısı var anlamadım ama oyun içerisindeki tabii garip buglar. Kononenko ile burada yine kuvvetli bir şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Finish'e doğru yaklaşıyoruz. Kononenko ilk 3 içerisinde bitirebilecek mi? Hayır. Maalesef Andreas kazanıyor. Louis Brendix'in ikinci oldu. Kononenko ile biz de ilk onunda içerisinde bitirmeyi başarabildik. 7. sırada tamamladık yarışımızı. Evet, 7. sırada tamamladık. Yeteri kadar başarılı olduğumuzu söyleyemeyiz. Şu ana kadar da 8 tane sponsorumuzun bizlere verdiği amaçlı, yani amacımız olan hedeflediğimiz yarış vardı 8 adet. Oralarda çok başarılı olamadık ama bir sonraki videoda konuk olacağımız Tour of Mevlana'da ve oldukça düz etaplardan oluştuğunu söyleyelim. 4 tane flat etap bizleri bekliyor. Biri de ITT olmak üzere, Individual Time Trial'dı sanırım. Ya bir tanesi Time Trial olmak üzere. 4 tane sprint finish ile bitecek etap bizleri bekliyor Tour of Mevlana'da. Bakalım orada neler yapıyor olacağız. Hep birlikte göreceğiz. Buraya kadar izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip bir de yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz çok daha sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım keyif almışsınızdır. Yeni bir video serisine de başlayacağız. Kendinize iyi bakın.